Hepinize merhaba YouTube. Bugün Türkiye'nin en ucuz SMM paneli olan sosyal medyam nokta hakkında bilgiler vereceğim. Sitenin linkini açıklama kısmına koydum. Oradan siteye giriş yapıp kayıt olup hemen sipariş geçebilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Burada sizlere vereceğim bilgileri ilk defa kullanacak arkadaşlar var ise onlara detaylı bilgi vermeye çalışacağım bu videoda. Bu görmüş olduğunuz panelde arkadaşlar dışarıda bulabileceğiniz servis veya takipçileri en uygun fiyata alabileceğiniz sitedir. Bunun altını çizerim. Burada bizi en başta yeni eklenen bir servis karşılıyor. Bu servisin kalitesi açıklama kısmında zaten belirtilmiş. Başlama süresi 0-15 dakika ve düşüş oranı 0 ila 5 arasında. Fiyatı da 4 lira 84 kuruş olarak satışa sunulmuş. Burada zaten servisin hızını da görebilirsiniz. Ortalama sipariş süresi burada yazıyor. Bunun yanında dünyanın en ucuz servisleri kategorisi var. Burada da en ucuz fiyata, daha uygun fiyata buradan servislere ulaşabilirsiniz. Hangisi size uygunsa buna göre şu aşağıda para ekle bölümü var. Buradan bakiye ekleyip hemen buradan da istediğiniz servisi anında kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında Türk takipçi kategorisi var. Burada %20, %30, %100 gibi bir oranlar var. Bu %100, %100 Türk takipçi olduğunu, %30 ise %30'unun veya %20'sinin Türk, %80'inin yabancı olduğu anlamına gelir. Zaten de belirtmiş olduğum gibi servisin açıklama kısmında da bunun hakkında tam detaylı, kapsamlı bilgiler bulunuyor. Bu 30 gün, 60 gün, 90 gün veya 1 yıl garantili gibi kategoriler var. Bunlar ne oluyor? 30 gün garantili yazan da arkadaşlar 30 gün 24 saatte bir eğer bir düşüş yaşarsanız telafi sağlamanıza olanak sağlayan bir sistem. Gayet iyi bir sistem arkadaşlar. Burada ömür boyu takipçi kategorisi de var. Bunu da satın aldıktan sonra yine 24 saatte bir istediğiniz vakitte süresiz telafi edebiliyorsunuz. Yani herhangi bir düşüşte tabii karşılaşırsanız. Bunun da tam detaylı kapsamlı bilgisi servisin açıklama kısmında yazmakta. Bunları tabii ki siz sipariş geçerken inceleyebilirsiniz. Bunda direkt şurada yabancı takipçi var. Görmüş olduğunuz gibi burada 1 lira 10 kuruşa da var. 1 lira 51 kuruşa da var. Bunlar da arkadaşlar ucuz görüyorsunuz. Bunlar da düşüş yaşayabilirsiniz. Bunu göz önüne alıp sipariş geçmenizi öneririm. Bunun yanında da şurada az düşüşlü bir servis var mesela. Ama şunlarda düşüş tabii ki yaşamanız olabilir. Çünkü dediğim gibi bunlar bakın görmüş olduğunuz gibi çok ucuz ve bunlarda garanti yok. Bu yabancı kategorisinde, yabancı takipçi diye yazan serviste. Zaten garanti varsa şurada garanti var diye yazar.
Bunun yanında bir takipçi siparişi geçecekken şurada örnek vereyim. Hemen indim. Bu link yerine kullanıcı adınızı veya profil linkinizi buraya yazmanız veya yapıştırmanız gerekiyor. Kaç bin takipçi istiyorsanız buraya da miktarı girip aşağıdan siparişi oluşturacaksınız. Ama oluşturmadan önce şunu unutmayın. Profiliniz, yani Instagram profilinizin herkese açık olması gerekiyor. Eğer gizli olursa büyük ihtimalle siparişiniz iptal edilip buradaki gözüken miktar tekrar hesabınıza iade olacaktır. Dediğim gibi servisin açıklama kısımlarını detaylı okumanızı öneririm. Bunun yanında beğeni yine aynı mantık arkadaşlar. Burada zaten oranlar da yazıyor. Eğer Türk beğeni alacaksanız görmüş olduğunuz gibi bunların yine ortalama süreleri de hemen aşağıda yazmakta. Burada link yerine hangi gönderiye beğeni yapacaksanız, gönderecekseniz buraya gönderi linkini şu bölmeye yapıştırmanız gerekiyor. Burada ne kadarlık bir beğeni istiyorsanız görmüş olduğunuz gibi minimum 50 adet, yani 50 beğeni geçebilirmişsiniz. Buraya istediğiniz miktarı yazıp hemen sipariş geçebilirsiniz. Diğer servislerde aşağıda mevcut. Diğer videolarda onları da size taşırım. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere.